Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurta kabuğundan kalsiyum yapıp çiçeklerimize kalsiyum vereceğiz. Size hatırlarsanız sukulentleri bir arada toplama videomda anlatmıştım. Yumurta kabuklarını atmıyoruz. Çiğden kullandığımız yumurta kabuklarını çöpe atmıyoruz. Benim gibi bir poşete biriktiriyoruz. Daha sonra bunları yumurta pişirme kabımıza alıyoruz. Üzerine su koyup gördüğünüz gibi üzerine su koydum. Şimdi bunu 10 dakika boyunca kaynatacağım. Evet, ocağıma aldım arkadaşlar. Altında yaktım. 10 dakika boyunca kaynamaya bırakacağım. Şimdi arkadaşlar size ben sardunyalarımdan bir tanesini göstereceğim. Bu sardunyama ben günlük haşlamış olduğum yumurtanın suyunu döküyorum. Görmüş olduğunuz üzere tomurcuklarını da görüyorsunuz. Her yerinden tomurcuklar veriyor. Güneş görmeyen bir yerde, az güneş gören bir yerde tutmanız gerekiyor. Ben balkonumda tutuyorum ve maalesef benim balkonum çok aşırı güneş alıyor. İster istemez ben bunları duvara mont ettim. Duvarda besliyorum, büyütüyorum çiçeklerimi. Çok sararan yapraklarını kopartıyorum. Çünkü çiçeğim gücünü oraya versin istemiyorum. Arkadaşlar günlük buna yumurta kabuğunuzun suyunu dökebilirsiniz. Hiç korkmayın. En güzel vitamin, özellikle sardunya ve menekşeler için. Yumurta kabuklarımız kaynamaya başlıyor. Yumurta kabuklarımız kaynadı arkadaşlar. Taşmasını önlemek için altını kısıyoruz. Gördüğünüz üzere rengini gösteriyorum size. Bu şekilde 10 dakika kadar kaynatıp iyice kalsiyumunu suya vermesini sağlayacağız. Arkadaşlar yumurta kabuğumuzu haşladık, soğuttuk. Şimdi şişeme dökeceğim. Süzdürerek de dökebilirsiniz. Şimdi ben bunu sardunyalarıma vereceğim ve size balkondaki sardunyalarımı da göstereceğim. Arkadaşlar sardunyalarımı balkonumun duvarına bu şekilde monte ettim. Balkonum çok fazla güneş gördüğü için. Burada 5 çeşit sardunyam var.
Yumurta kabuklarının sularını sık sık veriyorum. Günde 2 kere olmak üzere sabah akşam fıs fısla yapraklarını ıslatıyorum. Ve toprağını sürekli nemli bırakıyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi yapmış olduğum yumurta kabuğun suyunu da vereceğim çiçeklerime. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.